Herkese selamlar.
Selamlar soğuk bir havadan.
Soğuk bir İstanbul günü. E, taraftara, taraftara açık.
Güzel bir antrenman.
Soğuk bir İstanbul gününde derbi öncesi son antrenmanı tamamladık. Nasıl buldun?
İyi güzel. Çok bir şey göremedik ama yani genel olarak bir malzeme. Ee, tek bir oyuncuların birisinin olmayacağını sen söyle, diğerini de ben söyleyeyim. Söyle birini.
Yok sen söyle. Ya çok ya Kaya, Kaya ısrarla Kaya ısrarla Sasha'yı oynatacaktı derbide.
Birini sen söyle ya.
<laughs> Israrla derbide oynatacaktı.
Ya şimdi şöyle e, şey
Yapma Kaya dedim. Bak Kaya yapma dedim. O, o Sasha o riski en fazla hani en fazla geniş kadroda bulunur ama riske edilmez dedim.
<laughs> ama ha ben bak en sonki haberim öyle geniş kadroda bulunur.
Yapma Kaya.
Ben niye böyle bir şey yazdım? Ee, Fatih Hoca'yı biliyorsun. Lokomotiv Moskova deplasmanından önce ne dedi? Deplasmana götürebiliriz. Götürmesek de dedi Beşiktaş maçında kadroda olur.
Aleykümselam.
Biz e, buna güvenerek bir haber yaptık. Daha sonrasında da bir soruşturdum falan ama bugün patladık tabii ki.
Yapma Kaya dedim. Sasha
Ama sadece yanan ben olmadım burada. <laughs> Peşimden gelen çok oldu.
Sasha Sasha oynamaz dedim. Yapma dedim. Etme dedim. Ben dinletemedim.
Ben de sana dedim Arda oynamaz dedim o kadar. Sen dedin yok illa ki Arda oynayacak.
Arda da yoktu bugünkü antrenmanda.
<laughs> Arda da yoktu bugün, evet. Şaşa ve Arda yoktu.
Feghouli sürprizi gelse şaşırmam.
Feghouli Babel de olabilir bak.
Ben Beşiktaş maçında Feghouli sürprizi gelse şaşırmam diyorum.
Söyleyeyim.
Ortaya bomba bırakıyorum ama şaşırmam. Şu an teyit etmem lazım. Fakat ee, böyle bir bugünkü çift takıma ayrıldı e, oyuncular.
Evet, sarı yelek, kırmızı yelek, sarı kırmızı.
O sarı yelek, kırmızı yelek. Orada bir oyun esnasında ben Feghouli'de biraz daha böyle merkez bir oyuncu konumunda gördüm. Acaba dedim Feghouli üzerine bir oyun şablonu mu var? Ama teyit etmek lazım.
Ya Babel'i de bekliyorum ben abi.
Bu akşam belli olur.
Babel'i gerçekten bekliyorum. Forvet'te de Cagney'i bekliyorum.
Yarınki maçla ilgili en önemli nokta arkadaşlar. Şimdi bana dediler ki maçla alakalı skor tahmini ne olur? Normalde dedim maç beraberlik kokan bir maç.
Aynen.
Ama ve lakin burada enteresan olan şey Marcao ve Nelson ikilisi beraber oynayacaklar. Ligde ilk kez. Avrupa'da üç maçta gol yemedi bu ikili. Ee, bu yarınki maçla ilgili daha ümitli olmasını sağlıyor takımın.
Kesinlikle ben Galatasaray'ın zaten şöyle bir şey söylüyorum. Büyük konuşmak gibi olmasın da cidden yenileceğine olasılık olasılık vermiyorum abi, tamam mı?
Konuş, büyük konuş. <laughs> Büyük konuş.
Yani yarın ben Galatasaray'ın kaybedeceğine cidden olasılık vermiyorum. En kötü ihtimalle berabere kalır düşüncem var çünkü niye?
Bunu demeyecekti işte.
Niye ama? Niye?
Ya bütün ümidim azaldı.
Marka <laughs> Marka ve Nelson dediğin gibi Luyindama bombası yok. Yani cidden canlı bombaydı o bölgede. Ya ben bir de Van Aanholt'tan çok şikayetçiyim. Son maçta çok kötüydü.
Tamam ben kulağını çekeceğim <laughs> zaten.
Çok çok kötüydü. Çok kötüydü abi.
Tövbe.
Son iki üç maçta gerçekten çok kötüydü. Derbide dedim hani bir Ömer Bayram yani çıkabilir mi, sürpriz olabilir mi diye bundan önceki maçta da e, söylemiştim Ömer Bayram sürprizi gelebilir diye. Çünkü tamamen performansa odaklı baktığımız zaman Ömer Bayram Van Aanholt'un daha üstüne görülüyor şu an.
Çok Benim, benim anlamında öyle.
Yani şimdi kalkıp aynen ama şimdi kalkıp e, bunu taraftara söylediğin zaman, burada anlattığın zaman ya ne anlatıyorsunuz Ömer Bayram?
Ezerler, ezerler, ezerler.
Aynen Ömer Bayram ne sanki bir o muhabbete dönüyor ama ama cidden böyle bir şey var. Gerçekten bence Ömer Bayram'a şans verilirse ilk on birde bir maçta başlasa koparır götürür gibime geliyor. Çünkü Van Aanholt yani e, hücuma bir katkısı yok benim gözümde. Defansı çok düşündüğü için ileriye gidemiyor. İleriye gidince de geri gelemiyor. Hani böyle bir sıkıntısı var. Ya her sene şöyle bir şey oluyor. Ya sağ bekimiz kötü çıkıyor ya sol bekimiz. Diyoruz ki ya burası tamam, ya birisi sakatlanıyor, şey oluyor. Hep böyle bir alternatiflerimiz maalesef kötü oluyor.
Ya sen Petri'yi beğenmedin yani.
Yok abi, beğenmedim.
Petri'yi beğenmedin. Ya Ö- Ömer'in performansı şu an Patrick'ten daha iyi.
Ben beğenmedim Petri'yi.
Orası net.
O da belki hani Patrick formayı kaptığı için olabilir. Çünkü önceden Ömer oynuyordu. O bölgede adam yoktu. Mecburen Ömer yani muhtaçtın.
Şimdi Ömer sonradan girip daha net katkılar verdiği için.
Aynen. Şimdi e, dediğin gibi hem Ömer'in sonradan oyuna girip katkı sunması, asistleri, işte ne bileyim gol katkısı oluyor.
E,
Hazırlık maçında çok güzel frikik duran topları kullandı iki üç tane. Bunlar hep böyle hani üstüne koyacak şeyler. O yüzden yani ben e, bir tık daha Ömer'i üstte görüyorum. Hoca bir şans verdiği zaman kesinlikle güzel oynayacaktır diye düşünüyorum yani.
Ömer bir de sever, derbileri sever. Yani küçüklükten beri Galatasaraylı olan bir Ömer.
Ya o yüzden diyorum ya Babel'i oynat, Ömer'i oynat, anladın mı? Derbide böyle hani biraz nasıl söyleyeyim, aidiyet duygusu yüksek olan adamlarla başlamak daha avantajlıdır her zaman.
Babel'de Be- Be- Beşiktaş'la alakalı. Tabii tabii tabii. Tabii. Babel'de ekstra motiveyle oynayabilir, motivasyonla oynayabilir.
Tabii onu düşünerek bir hamle olabilir diye bekliyorum.
Bugün bugün daha fazla taraftar olsaydı daha iyiydi. Ama soğuk, yağmur. Ben bile dışarı çıkarken aa dedim kalın giyinelim, harbiden üşüyeceğiz.
Ben dedim ki acaba idman <laughs> iptal olur mu?
İptal olur mu?
Yağış nedeniyle.
O kadar, o kadar. Yani çok şeydi, soğuk vardı. Bir, bir yandan da çift aşı artı on dört günü falan istiyorlar. Bundan dolayı da yine gelemeyen çok oldu.
Evet.
Ee, insanlar aşı olmuyor bu arada.
Abi olmuyor, insanlar da gelmiyor. Ne olacak? Bu sene böyle gidecek. Sonra salacak herkes.
İki, iki aşısı olan insan aradım.
Benim gördüğüm şey bu şu anki.
Geçen birisi bir şey istedi. İki aşısı olan var mı dedim. Bir arkadaş bir şey istiyor dedim. Ne istedin sen tahmin edebiliyorsun. <laughs> Ondan sonra dedim ki iki aşısı olan insan arıyoruz.
<laughs>
Maçla alakası olmayan. Mahalledeki esnaflarda iki aşısı olan yok.
Abi ben insanlar
Yani tanıdıklarda yok. Çok enteresan. Yani neye bağlayacağım buradan olayı? Ee, şu an tribünlerdeki eksiklik, bazı arkadaşlar diyor ki ben İstanbul'da olsam kesin giderdim diyor. Yani birçok aslında para değil buradaki insanda problem. Ee, aşı.
Tabii evet ya bir, bir doz oluyorlar biliyorsun, sonra bırakıyorlar hani şey olur diye aşı kartı oluşturabiliyor musun?
İki aşı on dört gün. Evet, evet.
Oluşmuyor daha doğrusu bir dozdan dolayı.
Olmuyor.
Hani Covid geçirmiş benim gibi bir doz aşı olunca benim oluştu mesela, şu an ikiyi benim daha var.
Var.
Vurduramadık ama bana da diyecekler herhalde git vurdur diye.
Yakındır. Yakın.
Yani e, mecburen onu da yaptıracağız gibi görünüyor.
yüz seksen gün. Şeyde yani bugün taraftarın aslında daha güzel bir desteği olabilirdi derbi öncesi. Ee, çok daha iyi bir şekilde motive olabilirdi futbolcular da ama ona rağmen yine de iyi bir e, sayı vardı. En azından sürekli antrenman boyunca tezahürat yapan, sürekli antrenman boyunca tezahürat yapan bir e, taraftar grubu vardı.
Evet evet. Bir topluluk vardı evet. Grubun içinde farklı insanlar var.
E,
<laughs>
Fatih Hoca, e, Fatih Hoca açıkçası ben şa, ta, şeyimi söylüyorum, tahminimi söylüyorum. Ya bugün daha coşkulu bir taraftar bekledi burada antrenmanı açarken.
Yani ben de onu bekledim çünkü bak yayın başında da
Çağrıldı, çağrıldı. Cicaldau ça- çağrıldı tribüne.
evet.
Fotoğrafı var. Paylaşırız akşam.
Yayının başında da bunu söyledik abi zaten bir içeride açtığımız yayında da yani taraftar istiyor hani takımı görelim bir antrenman özel etkinlik yapın yapıyorlar bu sefer gelmeyince bu sefer insanın hevesi kat evet hava soğuk yağmurlu ama imkanın varsa yani imkanın, imkanın varsa geleceksin senede tabii canım ha, en fazla bir saat sürdü işte yani.
Zaten senede bir tane açılıyor ya. Senede bir tane antrenman açılıyor.
Tamam gelip gitmesi sıkıntılı bir yer ama yani
Yine de yine de yeni oyuncular falan e, taraftarın gelmesinden dolayı mutlulardı. Nelson falan çok hoşuna gitti. Bir de e, şey de öyle.
tabii tabii.
E, yeni transferin adını unuttum. Aa, hayır be.
Morutan Cicaldau kim? Nelson kim dedim?
Bu yeni aldık ya çocuk küçük.
Başka? Çocuk ha!
<laughs> Çok küçük.
Asım Çağ, Asım Çağ.
Asım Çağ. Asım Çağ da çok enteresan bir şekilde şaşırmıştı. Bir de çok şey tepkileri var.
Çocuk.
Ama şey tepkileri var böyle çok e, genç çocuk tepkileri var böyle çok gerçekten şaşırıyor. Taraftarın onu çağırıyor olması, tribünlerin bağırıyor olması çok enteresan.
Bugün
Mimikleri falan hissediyorsun karşı taraftan.
kesinlikle bugün bir, bir benim dikkatimi çeken çok güzel bir oyuncu vardı saha içerisinde.
Egemen teşekkür ederim.
Bartu vardı. Bartu nasıldı?
Ee, şimdi futbolcuları ikiye böldüler.
Bartu'yu nasıl buldun? Ben bayağı istekli buldum Bartu'yu.
Bartu ile o muhabbeti öğreniriz.
Bir orada oluyor, bir burada oluyor.
Ee, Bartu şeydi, e, ortadaki joker oyuncuydu.
<laughs>
Kim atak yapıyorsa Bartu o takıma katılıyordu. O ta- onun yeleği farklıydı o yüzden. Fatih Hoca farklı bir görev vermişti.
Yeşil giymişti o.
Bu benim hoşuma gitti. Yani Bartu ile ilgili güzel gelişmeler olduğuna inanıyorum.
Benim de.
Bakalım öğreniriz.
Aynen.
Öğreniriz onu, bir şey yaparız.
<laughs> Öğreniriz.
Ee, Bartu'yu da evet evet yayın biterken Bartu'yu da çağırdılar. Bartu dediğim gibi iki takım arasında ikiye ayrıldı futbolcular e, oynarken Bartu'ya ekstra bir görev verilmişti. Hem o takımın hücumlarına katılıyorsun hem diğerine. Bittikten sonra antrenman Selçuk yanına çağırdı. Bartu'yla yine yaklaşık bir iki üç dakikalık bir görüşme de yaptı.
Hocayla da aynı şekilde olay bit- bitmeye yakın. Hoca yanına çağırdı, bir görüştüler orada böyle bir gülüştüler falan. Hadi içeriye dedi böyle yeter.
Evet.
Bartu'ya girin içeriye dedi artık. Bugün hocanın keyfi yerindeydi. Hocayla bir kısa süreli bir paslaşmamız oldu. Bir top yolladı, bir de selamlaştık.
Paslaşma deyince harbiden bir top geldi.
<laughs>
Ya da vurdu yani. Paslaşma deyince yani öyle gelen topa vurdu.
Vuramadım. Vursaydım iyiydi.
Ee, öyle bir durum oldu. Yarın inşallah stat önünden de yayın açabiliriz son gelişmelerle falan. Yarın da inşallah statta olacağız. Ee, bir sıkıntı olmaz inşallah.
Beşiktaş stadında bizi taşlarlar orada.
Beşiktaş stadının Beşiktaş stadının önünde de yarın inşallah bir en azından yakınlarında, çevresinde e, yayın açalım.
<laughs> Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar <laughs> stadın önünde.
<laughs> Yayın açalım. Öyle bir şey olur. E, ekstra bir gelişme olursa yarınki yayında da gün içinde açarız.
Bazı bazı tweetler var ya görüyorum böyle dayak yemek isteyen Beşiktaş'a gelsin.
Hatta iki üç yayın bile açabiliriz. <laughs>
<laughs>
Ee, ilk şaşırdım Bartu'yu görünce demiş. Ee, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Ee, Bartu'yu görünce şaşırmış. Ben de şaşırdım ama hafta içi de.
Yeşil yelek yazmıştı orada o az önceki anlattığın olay.
Aha. Evet.
Bir o takımdan bir o takımdan oluyor zaten açıklığında.
Tabii ha, hafta içi de antrenmandaydı Bartu. Bu güzel gelişme. Ben dedim ee, hocayla aran nasıl dedim. Çok konuşmayı sevmez ama iyi abi bu aralar dedi. Hocayla aram iyi deyince demek ki bir güzel bir gelişmeler var. İnşallah güzel haberler alırız. Bartu'yu seviyoruz.
İnşallah uzatır, sözleşmesini uzatır, takımla devam eder.
Gelecek, gelecek vadeden bir topçu.
Belki hani dediğin gibi önümüzdeki sene A takımda oynamaya başlar, bu şekilde devam ederse bu yönde umudumuz yani.
Kesinlikle. Bartu kendisi de biz de e, Bartu'nun futbolundan ekmek yiyeceğiz. Ben öyle düşünüyorum.
Kesinlikle.
E, durum böyle arkadaşlar. Biz burayı terk ediyoruz artık. Herkes gitti.
Yavaştan veda edelim evet, yoksa biz de kovacaklar buradan.
Evet. Herkese e, iyi günler, iyi akşamlar diyoruz.
İyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
Yarın gün içerisinde dediğim gibi güzel bir yayın açarız.
Yarın inşallah gün içinde birkaç yayın olur.
Orada devam ederiz. İlk, hem ilk on birleri tartışırız. Ne olacak muhtemel on birler gibisinden.
Konuşur. O da olur. Bir de bu akşamdan da biraz bir şeyler öğreniriz inşallah.
İnşallah.
<laughs> Öyle olur. Ee, Kaya'nın da YouTube kanalı var biliyorsunuz. Oraya da abone olursanız seviniriz.
Evet, teşekkür ediyoruz şimdi de.
O, o gariban arkadaşımız var artık.
<laughs> Yanlış anlamayın, dilenci diyelim ama.
Gönlünüzden ne koparsa.
<laughs>
<laughs> O Kaya'nın da YouTube kanalına abone olursanız seviniriz. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.